Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese sevgiler. Biliyorsunuz bu hafta Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde çeyrek final mücadeleleri oynanıyor olacak. Biz de ülkemizin rakiplerinin temsilcilerine birlikte bakacağız. Bu ön analiz videosunda rakiplerimiz kimlerle mücadele edecek, nasıl sonuçlar ortaya çıkabilir gibi konulara birlikte değiniyor olacağız. Videoya geçiş yapmadan önce bizi Instagram ve X adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Adreslerin linkleri ise açıklamalarda olacak. Genel puan durumuyla videomuza başlıyoruz. Sizlerin yoğun isteğinin ardından Portekiz'i de videoya dahil etmiştik. yedinci basamakta bulunan Portekiz'in elli beş bin dokuz yüz seksen iki puanı bulunurken artık tek temsilciyle yollarına devam ediyorlar. sekizinci basamaktaki Belçika'da yine tek temsilciyle yoluna devam ederken kırk yedi bin altı yüz ülke puanında yer alıyorlar. dokuzuncu sırada biz bulunuyoruz otuz sekiz bin yüz puanda ve yine tek temsilcimiz yer alıyor Avrupa'da. onuncu basamaktaki İskoçya'nın temsilcisi yokken on birinci basamaktaki Çekya otuz beş bin sekiz yüz puanda ve tek temsilciyle yoluna devam ediyor. on ikinci İsviçre'nin de yine temsilcisi bulunmuyor. otuz iki bin dokuz yüz yetmiş beş ülke puanında yer alıyorlar. Şimdi tek tek ülkelerin eşleşmelerini inceleyelim. Hangi takımlar nerelere yükselebilir gibi konulara birlikte bakalım. İlk olarak yedinci basamaktaki Portekiz'le başlıyoruz. Portekiz'in tek temsilcisi Avrupa Ligi'nde mücadele edecek olan Benfica'ydı. altı temsilcisinin beşini yollarda fire vermiş oldular. Onlar bu hafta Marsilya ile karşı karşıya gelecekler. Güçlü Fransız temsilcisine karşı avantajlı skoru almaya çalışacak Benfica. İskoçya ekibi Rangers'ı eleyerek bizler için oldukça avantajlı bir sonuç ortaya çıkartmıştı. Benfica bizim direkt rakibimiz olan İskoçya'nın artık arkamızda kalmasında destek oldular diyebiliriz. İki maç sonunda zorlansa da Rangers'ı elemeyi başaran Benfica burada Marsilya'ya karşı neler yapacak birlikte göreceğiz. Marsilya'da Villarreal'i toplamda beş üçlük skorla geçmeyi başardı. Ayrıca ligdeki durumları çok iyi olmasa da Avrupa'da başarılı bir serüven ortaya koyduklarını söyleyebiliriz. Fransız temsilcisinin Avrupa'da hizmet veren tüm bahis şirketlerinin ortalama oranlarının tahminine göre maçın ve turun favorisi konumunda Portekiz temsilcisi Benfica bulunuyor. Bunu da belirtelim. sekizinci basamaktaki Belçika'ya geçiyoruz. Belçika'nın temsilcisi ise Kulüp Brugge. Onlar da Konferans Ligi çeyrek finalinde Yunanistan temsilcisi P A O K'la karşı karşıya gelecekler. Bruges Norveç temsilcisi Molde'yi zorlansa da geçmeyi başarmıştı. P A O K ise Dinamo Zagreb'e karşı ilk maçı kaybetse de ikinci maçta beş gol atarak toplam skorla beş üç tur atlayan tarafı oldu. Bahis şirketleri burada hem turu hem de maç özelinde Kulüp Brugge'u avantajlı görse de finalin Yunanistan'da oynanacak olması sebebiyle biz burada P A O K'u daha avantajlı görüyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz.
dokuzuncu basamaktaki Türkiye'ye geçtiğimizde temsilcimiz Fenerbahçe bu noktada yer alıyor. Konferans Ligi'nde çeyrek finale kadar yürümeyi başaran Fenerbahçe'ye şimdiden başarılar dileyerek maçın analizine bakalım. Olympiakos playoff turunda Ferencvaros'u rahat bir şekilde geçmeyi başarmıştı. Son on altı turunda ise Maccabi Tel Aviv'e ilk maçta dört bir yenilmesine karşın ikinci maçta altı birlik skorla tur avantajını elde etti ve üst tura yükselerek Fenerbahçe'nin rakibi olmaya hak kazandı. Kendi liginde şampiyonluk turunda mücadele eden Olympiakos şampiyonluk için geride kalsa da son maçında Lamia'yı beş birlik skorla yenmeyi başarmıştı. Tıpkı Yunanistan'ın diğer temsilcisi P A O K gibi onlar da sürpriz bir şekilde çeyrek finale gelmiş oldular. Fenerbahçe ise grubunu lider bitirmiş, direkt son on altıda güçlü Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise'ı zorlanmadan elemeyi başarmıştı. Ligde oldukça başarılı ilerleyen Fenerbahçe Avrupa'da da tek temsilcimiz konumunda. Bahis şirketlerine göre bu maçın favorisi Olympiakos, ancak turun favorisi ise Fenerbahçe olarak gözüküyor. Ayrıca Fenerbahçe kupayı kazanma oranlarında da bu kupanın dördüncü favorisi olarak göze çarpıyor. Bunu da belirtelim. Ayrıca Çekya kısmında ekstra bir bilgi paylaşıyor olacağız sizlerle. Fenerbahçe ne kadar puan kazanabilirse bizim için dokuzuncu basamakta önümüzdeki sezonu açabilmek için çok değerli olacak. Bunu da az sonra konuşuyor olacağız zaten. onuncu basamakta ve hemen arkamızda bulunan İskoçya için az önce bahsetmiştik. Portekiz temsilcisi Benfica'nın Rangers'ı saf dışı bırakmasıyla birlikte temsilcileri kalmamış oldu. on birinci basamaktaki Çekya'ya geçtiğimizde onların tek temsilcisi ise Victoria Pilsen. Victoria Servet'i iki maçta da beraberliğin ardından penaltılarla zorlanarak geçmeyi başardı. Burada avantaj tabii ki İtalyan temsilcisi Fiorentina'da gözükürken onlar da Maccabi Haifa'yı dört üç ve bir birlik skorlarla geçmeyi başardılar. Ligde de çok iyi bir durumda olmadığını düşünürsek Fiorentina'nın burada belki ilk maçta zorlanma ihtimali var. Ancak turda avantaj tabii ki Fiorentina'da, bahis şirketleri de bu düşüncemizi destekler konumda yer alıyor. Çekya ile ilgili az önce bilgi vereceğiz demiştik. O konuya geçelim şimdi. Önümüzdeki sezon ülke puanı sıralamasında Türkiye'nin dokuzuncu basamağı alabilmesi için Çekya temsilcileri kaç puan toplarsa iki yüz puan üstlerine çıkmamız gerekiyor. Yoksa önümüzdeki sezon onlar dokuzuncu, biz onuncu basamakta sezonu açıyor olacağız. Bu bilgiyi de ekstra olarak eklemiş olalım. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye şimdiden başarılar dileyelim. Victoria Pilsen'de umuyoruz ki Fiorentina'ya karşı puan veya puanlar alamadan iki maçta da mağlup olarak direkt Avrupa defterini kapatır. Temsilcimiz Fenerbahçe'de finale, kupaya kadar yürüyebilir diyelim. Ön analiz videomuzu bu noktada sonlandıralım. Perşembe gecesi sizlerle analiz videosunda buluşuyor olacağız. O videoya kadar efendim hoşça kalın, kendinize iyi bakın.